Arslanlı Alçı Mavi Mikrofon programını sunar.
Mavi TV YouTube kanalından herkese merhaba. Mavi Mikrofon programında bu hafta Elazığlı vatandaşlarımıza asla oy vermem dediğiniz parti hangisidir diye soracağız. İyi seyirler dilerim. Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
AK Parti.
Neden peki?
Sizce nedenlerini sayayım mı?
Mümkünse.
Çok nedeni var. Öncelikle emekliyi öldürdü. Piyasa ne halde? Bugün altın almış başını gidiyor. Bir ekmek olmuş, halk ekmek bile 12 lira. O yüzden vermem AK Parti'ye. Erdoğan bitti. Ha, bugün Selo çıksın, Selo'ya vermezsem adiyim.
Efendim teşekkür ediyoruz. Efendim asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
MHP.
MHP. Neden peki?
Neden peki? Türkiye'de son 40 yıl içerisinde birçok şehit verildi. Ama şu andaki açılımda içerisinde bulunmuş olması, ya bilmiyorum, kanıma dokundu benim.
Kanınıza dokunduğu için asla MHP'ye oy vermem diyorsunuz. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi
İyi günler. Asla oy vermem dediğim bir parti var mı? Onu soruyoruz.
Asla oy vermediğim bir parti.
Asla oy vermem dediğim bir parti.
Valla ben Tayyip'e veririm kardeş.
Tamam, Tayyip'e veriyorsun, asla vermem dediğin bir parti var.
Vermem, aklıma gelmiyor.
Ya söyle bir tane söyle, HDP söyle, bir şey söyle.
Yok ben HDP'ye de veririm kardeş. İyiyse veririm.
HDP'ye de veririm iyiyse.
İyiyse veririm. Türkiye'yi düzeltirlerse veririm.
Asla oy vermem dediğiniz parti var mı?
Yok yok.
Sizin var mı efendim?
Benim bak kardeş, ben HDP vermem.
Evet.
Açık söyleyeyim. AK Parti'ye de vermem.
Evet.
Ha, Anahtar Parti'ye veririm.
Anahtar Parti.
Ha, Anahtar Parti'ye Vermem diyorsun.
HDP ve AK Parti'ye vermem. Siz peki efendim?
Ben de Anahtar Parti'ye veririm.
<laughs> Oy vermem dediğiniz parti. HDP. Başka var mı?
Yok, başka yok. Anahtar Parti'ye de oy veririm.
Ya şimdi Düzeltirse niye vermesin kardeşim?
Anahtar Parti'ye de oy veririm.
Yok abi düzelmez ha.
Nasıl düzelmez
Ya sen ne biçim konuşuyorsun? Düzelmez ha. Paşam düzelmez ülke. Gerçekten düzelmez.
Kardeş düzelir.
Ya niye düzelsin ha? Düzelmez ha.
HDP'çiler, bir dakika, sen kaç tane çocuğun var?
He? Benim bir tane oğlum şehit olmuş.
Kaç tane çocuğun
Bir tane de olur çalışıyor.
HDP'çilerin kaç tane çocuğu var?
HDP'lerin 10 tane çocuğu var.
Yarın bugün alacaklar Türkiye'yi.
Alsınlar.
Tamam alsınlar. İşi gücü rast gelir.
Ben ne diyeyim söyle paşam.
Neden abi?
Ben vermem yani. Ha, ben HDP oy vermem. AK Parti'ye de oy vermem.
Niye şeyde şey yaptılar?
Anahtar Parti'ye oy veririm.
Mecliste şey yaptırdılar, akışlattılar.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ablam niye o kadar boş beleşler kameranın önünde konuşuyor? Sen niye konuşmuyorsun?
Ya, konuşurum da şimdi bilmiyorum, siyasete girmemek daha iyidir.
He?
Girmemek.
Tamam ben ama dedim asla oy vermem dediğim bir parti. Ben sana dedim hangi partilisin?
Var.
Hangisi?
Vermem. AK Parti'ye vermem.
Hangisi? AK Parti'ye vermem.
Vermem.
Teşekkür ederiz. Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
AK Parti.
Neden peki?
Ekonomik durumu görüyorsunuz. Ne diyeyim ben, yani benim bir şey söylemem gerekiyor mu?
Nokta.
Nokta. Teşekkür ediyoruz.
Ben emekliyim. Devlete 40 yıl hizmet vermişim. Aldığım maaşı söylesem gülersiniz, onun için söylemeyeyim.
Ne kadar?
Söyleyeyim mi? 29 lira. 40 yıl. Üniversite mezunuyum. Gerisini siz söyleyin, ben söylemeyeyim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
Rica ederim.
Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
Şu anda öyle bir şey.
Asla ben bu partiye oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
CHP'ye oy vermem ben.
CHP'ye oy vermezsiniz.
Evet.
Neden peki?
Ya onların geçmişte bugüne kadar gelecekler de belli zaten.
Evet.
Onlara oy verilmez yani.
Onlara oy verilmez.
Verilmez.
Peki siz asla oy vermem dediğiniz parti?
Bu zamana kadar Tayyip'e verdim.
Evet.
Tayyip'i indirmek için CHP'ye vereceğim. <laughs>
<laughs> İkiniz arasında görüş farklılıkları var efendim.
Artık her şeyi görüyoruz. Yeter.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Aile arası ilişkileri bozmayalım. İyi günler diliyoruz. Efendim asla oy vermem dediğiniz parti var mı? Varsa neden?
Var evet.
Hangi parti peki?
Şu an iktidarda olan parti.
İktidarda olan parti. Neden peki?
Çünkü yani başa geldikleri günden bu yana vermiş oldukları birçok sözü ilk geldiği yıllardan beri tutmaya başladılar. Fakat son yıllarda bunun tam aksini yapıyorlar. Şu an gündemde olan haberler olsun özellikle. İkinci en önemli konu ekonomi. Söylüyorlar ama bir türlü düzeldiği hiçbir şey yok. Nedeni bundan dolayı.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
Rica ederim.
Asla oy vermem dediğim bir parti var mı?
Vallahi oy vermenin parti var da işte yani o da
Ne? Hangi partiye oy vermezsin?
vallahi kime vermem, Tayyip'e vermem.
Tayyip Erdoğan'a ver.
<laughs>
Neden peki?
Abi neden? Çünkü ben bir faydası olmadı. Yalan mı? Ama ben kimseye de şey yapmak istemiyorum yani. Açıklamasını yapmak istemiyorum.
Peki teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
Demeye asla oy vermem.
DEM Partisi'ne.
Evet.
Neden peki?
Bilemiyorum, bana ters düşüyor. Herkesin bir fikri var, düşüncesi var. Ama ben bu saatten sonra seçim sandığına da gitmem. Yani artık bıktık yani. Yani ne diyeyim? İşsizlik, geçim zorluğu. Yani vatandaş hakikaten zor durumda. Yani siyasete aslında güvenimiz kalmadı.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Asla oy vermem dediğim bir parti var mı?
Oy moy kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun.
Bizim halimiz vahim budur zaten.
He.
Biz zaten kiraya ona buna çalışıyoruz. Ölmüşüz.
Oy da vermiş.
Ölmüşüz, ağlayanımız yok. Allah hangisi hayırlısı onu getirsin. Hadi.
Allah razı olsun.
Elazığ Spor. Ben Elazığ Spor'um.
Öyle mi?
Elazığlıları da çok seviyorum.
Nerelisiniz peki siz?
Vatanseverlerdir. Ben kendim Bingöllüyüm.
Bingöllüsünüz.
Bingöl Adaklı Borçköy'ü.
Öyle mi?
Kendim İstanbul'dan oturuyorum.
Evet.
5 ay kışın, 7 ay da yurtbaşıda benim 10 dönüm bir çiftliğim var.
Evet.
Gelip böyle bu işleri yapıyorum.
Harika, harika.
Siparişleri şu an teslim ediyorum.
Harikulade.
6.000'e yakın da ip satmıştım şimdiye kadar.
Evet.
Seneye daha ilerleteceğiz.
Peki bugün Elazığlılara bir soru soruyoruz. Cevap vermek ister misin?
Tabii ki.
Tabii ki.
Asla ben oy vermem dediğim bir parti var mı?
Ben particiliğe karşıyım. Kesinlikle bir hata var, bir yanlış var. Bunda dönülmesi lazım. Herkesin bir partisi olması lazım. O da Türkiye Partisi.
O da Türkiye.
Desen ki niye?
Niye?
Çünkü demokraside adalet, eşitlik, kardeşlik vardır.
Doğru.
Particilik bak demokrasiyle bağdaşmıyor. Particilik bir de İslam medeniyetinin özünde kardeşlik, dayanışma, kenetleme vardır. Particilik İslam medeniyetinin özüyle de bağdaşmıyor. Particilik İslam dininin sembolüyle de bağdaşmıyor. Niye? İslam dininin sembolü adalet, ahlak, akıl, ilimdir.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Bir de çok önemli bir şey söyleyeyim. Particilik anayasamızın 3. maddesiyle bağdaşmıyor. Çünkü 3. madde devlet ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Bayrağı beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır.
Ankara'dır.
Onun için anayasanın 3. madde şimdiye kadar uygulanmamış. Bundan sonra uygulansın. 34 parti başkanı mutlaka birleşsin. Herkes seçime girsin. Ama en fazla oy alan Cumhurbaşkanı 6 yıldız olsun, parti başkanı 5 yıldız olsun, belediye başkanı 4 yıldız olsun, köy muhtarı 3 yıldız olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Birliğimiz daim, ordumuz muzaffer olsun. Mutlaka 86 milyon birleşsin.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz efendim. Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
Var.
Hangi parti?
Hepsi.
Hepsi. Hiçbirine oy vermem.
Hiçbirine yok.
Neden peki?
Ya siyasetten medet umulmaz.
Kimden umulur?
Hiç kimseden. Yani hangi siyasi partiye oy verirsen ver, sonuç yok yani.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Size de soralım. Sizin var mı? Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
Vardır tabii ki canım.
Nedir peki?
Ekonomi.
Efendim?
Ekonominin durumunu görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Emeklinin durumunu görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şuradakilerin hepsi emekli bak.
Evet.
Aldığı 22 bin lira maaş, 16 bin lira maaş.
Evet.
Doğru muyum? Bir ev kirası olmuş 20 bin lira.
Evet. Hangi partiye oy vermezsiniz peki?
AK Parti'ye vermem.
AK Parti.
Evet.
Teşekkür ederiz. Size de soralım.
Ben de AK Parti'ye.
Neden?
Yani emeklinin şeyi ortada, 14-15 milyar alan var. Nasıl geçinecek o? Tabii yaptığı bir de bir şey daha soracağım. Mesela Tayyip Erdoğan bu kadına şiddet olayı.
Hı.
Şimdi kadınlara elimiz kalkamıyor vurmaya.
Evet. Vurmak mı istiyorsun kadınları sen?
Ya vurma değil, vurmak istemiyor diyor. Bir şey olduğu zaman hemen polis çağırıyor.
Hı. Hı.
Hemen sığınma evi.
Hemen sığınma evi.
He.
Kadınlara Tayyip Erdoğan çok mu hak tanıdı diye bir de.
Kadına Tabii erkeklere tanımadı. Kadına sığınma evine gidiyor. Mesela dışarıda kalmıyor.
Hı.
Erkekler öyle bir şey yok.
Ortada çok, dışarıda kalanlar çok var.
Peki. Teşekkür ederiz. Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
Asla oy vermeyeceğim bir parti. Aslında şu anda Türkiye rejiminde bence yani oy verilecek hiçbir parti yok. Güvenilir olarak. Yani halkı düşünen hiçbir parti yok.
Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı? Varsa hangisi?
Oy vermem dediğim parti AK Parti. AK Parti'ye hayatta oy vermem. Çünkü belediyeleri hepsi hırkız. Kendi belediyelerine hiç dokunmuyor. Kendi belediyeleri bak Mücahit Yalınmaz bugün burada hırkızlık yaptı. Kaç trilyon borç taktı buraya. Şimdi Ankara'da yanında. Daha kaç tane belediye, eski belediye başkanları. Şimdi yenikiler de çaliler zaten. Bir iki tane göstermelik hırkız işte ayırdı. Yani bizde de var, biz de ekledik. Ama onlar hikaye. Devamlı CHP'ye atıyor bu adam. CHP belediyelerine.
Asla AK Parti'ye oy vermem diyorsunuz.
Asla vermem.
Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
CHP.
CHP sizi?
Katılıyorum arkadaşım.
Katılıyorsunuz.
Allah razı olsun. Çok şükür abi.
Buralı mısın?
Bingöl'lüyüm aslında.
Bingöl'lüsün.
Evet.
Asla oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
Parti mi?
Asla ben oy vermem bu partiye dediğim bir parti var mı?
Yok.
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 Hepsine de verebilirim.
Tabii ki sıkıntı yok benim için.
Sıkıntı yok. Benim için de sıkıntı yok. Oh yeah. Herkes beni izliyor. Kim atmıştı o şeyi?
Her şeyi bağlı verir bize.
Ha? Her şeyi size.
Acı bize çok her şeyi bağlı verir.
Değil mi?
Şimdi emeklisin değil mi?
Sen niye her şeyi herkese pahalı veriyorsun?
Ölene kadar çalışacaksın. Mezara gidene kadar çalışacaksın. Çalış git bekçilik yap. Abi bekçilik yap valla.
E şimdi dayım bu buradan bir lokma peynir yememişsin mi? Dayı hele gel hele gel. Gel hele dayı ya.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ya hele gel ya. Gel hele ya. Hele gel ya kurban olayım.
Abi
Şu peynirin tadına bir bak ya.
gördüğünüz gibi işte kasaplarımız. Azıcık koşuyorlar bizim peynirlerimiz.
Beğendin peyniri? He söyle hele peynir beğendin mi?
Çok güzel.
Ne kadar peynirin kilosu?
Vallahi güzel. Çok güzel bir
Peynirin kilosu ne kadar?
Kilosu 150 lira.
150 lira.
Koyun mu bu geçi mi?
İnek abi inek.
Çok güzel bir gün.
Ucuz mu pahalı mı? 150 liraymış bunun kilosu.
Abi ucuz.
Ucuz değil mi? E, sen dedin az önce bize pahalı saysın.
Sen söyleyeyim bak abi dur. Bak şimdi şu anda Adana, Ceyhan bilmem nereden geliyor. 480 liraya gelişi var. Bunun araba parası verici var, amar parası veriyor. 650 liraya satışta para kazanmak var.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Mavi Mikrofon programımızın bu haftalık sonuna geldik. Mavi TV YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın efendim.
Arslanlı Alçı Mavi Mikrofon programını sundu.